Vay Filipos Efendi. Söz verdiğin gibi yalnız gelmişsin.
Hoş geldin Dağıstanlı. Mektubu yolladığın Yunan gelmedi. Ama gavura sattığın yiğitler burada.
Bana tuzak kurdunuz. Bunun bedelini ödetirim pehlivan.
Senin kurduğun tuzakların bedelini canlarımızla ödedik. Bundan gayrı sade sen ödeyeceksin.
Aklının ermediği işlere karışma. Siz de silahlarınızı indirin yiğitler.
Silahını bırak Dağıstanlı. Kaçamazsın. Seni vurmayacağız. Hakkındaki kararı kanını döktüğün Ankara verecek.
Hepiniz Ankara'nın kulu olmuşsunuz.
Dağıstanlı, kibrine sabrettim. Kan kardeşliğimizin hatırına katlandım olanlara. Bu felaketi önleyemediğim için bana da yazıklar olsun. Allah hepimizin taksiratını affetsin.
Yettim beyim.
Ankara'ya canlı teslim edeceğime söz verdim yiğitlerim. Ama birimizin kanı döküleceğine onun canı yansın. Sıkın yiğitlerim.
Beyim, bu tarafa.
Kaçıyorlar yiğitlerim. Davranın.
Allah kahretsin. İyi ki lafımı dinlememişsin. Yürü atlara.
Dayanamadım beyim.
Ho.
Koşun yiğitlerim. Davranın, kaçırmayın. Kaçırdık hainleri.
Köpekler. Kalleş köpekler.
O İzmir'deki tanışığın kurdu değil mi bu tuzağı?
O kurdu ya. Bütün dostum dediklerimi de maşa etti bu oyunda.
O da Ankara'nın adamıymış demek. Bozgun yüzünden. Batı cephesine geliyormuş Mustafa Kemal. Ona yaranmak için seni teslim edeceklerdi besbelli. Allah kahretsin.
Mustafa Kemal. Her şey onun yüzünden oldu. Kimim, neyim varsa elimden aldı. Bu yaptıklarının bedelini canıyla ödeyecek. Bana o silah lazım Seher.
Sakin ol beyim.
Ver şu silahı Seher.
Beyim.
Ver şu silahı Seher.
Beyim vururlar seni. Beyim.
Çekil önümden Seher.
Beyim. Yunan olmazsa İstanbul'a kaçarız.
Ben hiçbir yere kaçmam. Ne diyecekler arkamdan? 2-3 tane isyan bastırdı Dağıstanlı. Yok öyle ama. Mustafa Kemal'i vuran Dağıstanlı diyecekler. Memleketi Kemal'in elinden kurtardı diyecekler.
Beyim kurban olayım, sakin ol.
Canına mı susadın sen Seher?
Müsaade yok Celal. Müsaadem yok. Koca dünyada ismini bilip yanında kalan bir tek ben kaldım. Cesetimi çiğnersin. Yine buradan gidemezsin. Müsaade vermiyorum.
Ben kimseden müsaade almam.
Göz göre göre seni ölüme yollayacağıma koşa koşa ihbar ederim daha iyi. Buradan çıkamazsın.
Ne yaparsın?
Duydun. Seni mezarın altına koyacağıma mapusa koyarım daha iyi. Anlasana Celal. Bu savaştan sağlam çıkamazsın. Asarlar seni. Teslim ol ne olur. Teslim olursan en azından bilirim sevdiğim adam yaşıyor.
Sen de onlar gibisin. Hiçbir farkınız yok. Hiçbiriniz sevmediniz beni. Yapayalnız bıraktınız. Sen daha iyisin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.